Herkese merhaba. Yan, e, yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Aslında biraz böyle canımız sıkkın, e, biraz böyle moralimiz e, bozuk. Çünkü aslında bu böyle sürekli konuştuğumuz konularda şu an işte yapacağımız yayın kolay bir yayın olmadığının da altını çizelim. Çünkü birçok konuları konuşuyoruz. Türkiye'de bazı şeylerin düzelmesini istiyoruz. Özellikle sokaktaki şiddetin bitmesini istiyoruz. Ama maalesef bitmiyor. O yüzden e, bu belki Türkiye'nin e, çok fazla gündemini çekecek bir magazin konusu değil. Ya da baktığımız zaman artık sıradan bir asayiş olayı hiç değil. Yani bugün konuşacağımız konu için söylüyoruz. on yedi yaşındaki Atlas Çağlayan İstanbul Güngören'de yan bakma denilen ilkel bir gerekçeyle maalesef ki göğsünden bıçaklanarak öldürüldü. Bıçağı kullanan kişi on beş yaşındaki biriydi. Yani tırnak içerisinde katil çocuk ya da kanunlar nezdinde suça sürüklenmiş çocuk ya da baroların nezdinde suça itilmiş çocuk olarak değerlendiriliyor. Ama baktığımızda bir senedir Ahmet Minguzzi hayatını kaybettiğinden beri suça sürüklenmiş çocuk tabirinin değişmesini istiyoruz. Ama bir türlü kanunda o istenen yasalar çıkmadı. Her seferinde bakanlıklardan bu anlamda yasa e, çıkarıcılar hep şunu söylediler. Yasa çıktı çıkacak, yasa çıktı çıkacak, çıkmak üzere ama bir türlü çıkmadı. Bugün yine bakıyoruz ki bıçağı kullanan kişi on beş yaşında kanunlar nezdinde çocuk olarak değerlendiriliyor. Oysa ki çocukların elinde ya da on beş yaşındaki bir çocuğun elinde normalde okul kitapları olması gerekiyor. Ama sokaktaki çocuklara baktığım zaman bazı kesimde ellerinde kitap değil bıçakla dolaşıyorlar. İşte o bıçak on yedi yaşındaki Atlas Çağlayan'ın hayatını aldı göğsündeki o bıçak darbesiyle birlikte. Olay yeri neredeydi? Dediğimiz gibi Güngören'deydi. on dört Ocak'ta saat yirmi yirmide bu Üzücü, hepimizin üzüldüğü olay. Ateş düştüğü yeri yakar dediğimiz annesiyle babasının ailesinin kahrolduğu olayın saatiydi. Baktığımız zaman annesine bu haberi veren de maalesef ki Atlas'ın ikiz kardeşiydi. Yani bir nevi hani ikiz kardeşi annesine kardeşinin öldüğü haberini veriyordu. İsterseniz önce ben size o görüntüleri bir geliyorum. Çünkü bu yayını yapmak o yüzden e, kolay değil. Basit bir kavga haberinden bahsetmiyoruz. on yedi yaşında pırıl pırıl bir çocuğun e, katledilmesinden bahsediyoruz. O kamera görüntüsünü verebilir miyiz bıçaktan? Bakın burası bir kafedeler. Kafeden bir dışarı çıkıyorlar. Orada e, bir kalabalık var. Aslında olaya karışan kişiler, yani soruşturma yürüten birimlerden aldığım kadarıyla iki erkek ve bir kız var. O, e, o esnada orada ve birkaç kişi daha var. Tam da kafenin olduğu yerde bir kavga, yani bir yan bakmadan dolayı bir tartışma çıkıyor. Bakın o tartışma esnasında bakın işte şu e, birazdan hani gelecek itiyorlar. İşte bakın şu an bıçaklama gerçekleşiyor ve e, seken kişi maalesef ki Atlas ve göğsünden bıçaklanıyor. Korkunç bir şekilde göğsünden bıçaklanıyor. Bıçaklayan kişi kaçıyor, gidiyor. Atlas orada yere yığılıyor. Yanındaki arkadaşları da bir panik içindeler. O panikle birlikte doğal olarak ki ne yapacaklarını bilmiyorlar. Orada hemen yüz on ikiyi arıyorlar. Hemen oradan e, yetkililerin, daha doğrusu sağlık görevlilerin gelmesini istiyorlar. Ama dediğimiz gibi maalesef ki on yedi yaşındaki çok bir e, çocuğu daha toprağa vermiş oluyoruz. Ailesine kötü haberi de bu görüntülerle birlikte veriyorlar. Dediğimiz gibi olayda baktığımız zaman iki grup var. İki grup arasında e, iddiaya göre yan bakma tartışması, sözlü tartışma başlıyor. Tansiyon yükseliyor. O esnada gördüğünüz gibi yani aslında belki de birilerinin ayırması gerekirken kimse ayırmıyor ya da kimse dur demiyor. Ya da dediğimiz gibi bakın o bıçak, o bıçak üstünde, yani o bıçak zaten üzerinde taşıdığı bir bıçaktan bahsediyoruz. Yani az önce söylediğim bu. Yani o bıçak üstünde nasıl dolaşabilir ve o bıçağı hiç acımasızca orada sallıyor ve on yedi yaşındaki Atlas göğsünden bıçaklanarak hayatını kaybediyor. Çünkü aldığı bıçak darbesi hayati bir bölgede Atlas yere yığılıyor. Bu noktadan sonrasında artık dediğimiz gibi bir kavga yok, bir yaşam mücadelesi oluyor. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz tablo bir yaşam mücadelesi ve bu yaşam mücadelesi nasıl buraya geldi? Yan bakma tartışması yüzünden ya da biz çocuklarımızı bu anlamda sokaktaki şiddeti engelleyemediğimizden on yedi yaşındaki Atlas da hayatını kaybetti. Olay yerinde dediğimiz gibi hemen böyle bir panik yaşanıyor. Çevredeki esnaf, vatandaşlar Atlas'a yardım etmeye çalışıyor ve o esnada aslında tabii ki e, restoran sahibi de hemen oradaki bir kafe var. O restoran sahibi de geliyor. Onlardan olaya böyle müdahale etmek istiyorlar. E, ama ateş düştüğü yeri yakıyor ve annesine maalesef ki o kötü haber veriliyor. Ama isterseniz annesinin röportajı vardı Alperen. O röportajı bir verebilirsiniz. Ben bir susacağım.
Annenin, yani hep diyoruz ya, size hep söylediğim bir şey vardı. Allah çocuklarımızın karşısında hep iyi insanlar çıkarsın diye. Çünkü öteki türlü e, gerçekten de e, anneler, babalar çocuklarını toprağa vermelerini istemiyoruz dedikçe maalesef bu ülkede her geçen gün çocuklarımızı, iyi çocuklarımızı, pırıl pırıl çocuklarımızı toprağa veriyoruz. İşte bu anlamda bir anne de baba da e, çocuklarını toprağa verdiler. İsterseniz ben annesinin size e, o röportajını bir izletmek istiyorum.
Anneciğim dedi, ben gidiyorum kardeşimin yanına. Tamam oğlum dedim, gecikme. Tamam anneciğim dedi. Gözlük takıyordu, gözlüğünü de taktı. Ah. Çıktı kapıdan. Sonra aradım. Bir şey istedim, gelirken marketten alır mısın dedim. Alırım anneciğim dedi. on dakika sonra kardeşi aradı beni. Anne kardeşimi öldürdüler dedi. Bıçakladılar, koş gel yetiş dedi. Gittiğimde zaten baygındı. Kalbi durmuştu, kalp masajı yapıyorlardı. Oğluma, oğlumun yüzü mosmordu, bütün kanı kaybetmişti. Ambulans da çok geç geldi, ambulans da çok geç geldi. Belki kurtarırlardı. Belki kurtarabilirlerdi. Ay, çok
Olay başlandığı zaman bir anda bıçaklama olayı saniyelik oldu. E, zaten saniyelik olduğu için e, biz herhalde dedik ki bacağından yaralanma olayı olmuş. Halbuki meğerse göğüs kafesinden vurulmuş. Göğüs kafesinden vurulduğu için de hani e, arkadaş hemen derhal burada e, bazı arkadaşlarımız müdahale etti. Tampon yapmaya çalıştılar. Tabii kan olayı e, herhalde derin olduğundan dolayı, bıçaklama olayı derin olduğundan dolayı kanı durduramadık. Ne kadar da çok uğraştık. Bütün arkadaşlarımız, yani burada mahalledeki olan arkadaşlar, herkes müdahale etmeye çalıştı. E, defalarca ambulansı da aradık. O gün e, zannedersem ambulansla alakalı çok büyük sıkıntı yaşadık. Çünkü ambulans da çok geç geldi. E, Güngören'de ambulans gelmediği için Bayrampaşa'da ambulans geldi. Bundan dolayı da yaklaşık bir kırk kırk beş dakikada ambulans beklendi. Hani e, adi bir vaka olduğu için müdahale de edemiyorsun. Çocuğu hastaneye de götüremiyorsun. E, bundan dolayı da uzun bir süreç oldu ama buradaki arkadaşlar herkes müdahale etti. Yani yeter ki herhangi bir olay yaşanmasın, çocuğa herhangi bir şey olmasın. Çok uğraştık e, ama maalesef kurtaramadık. Yani buradaki olan arkadaşlarımız da, herkes, mahalledeki kardeşlerimiz de herkes geldi, müdahale etti. Tampon yapmaya çalıştı ama maalesef kanı çok durduramadık. Çünkü yarası derindi. En son işte ameliyata alınmıştı. Ameliyattan sonra da vefat etmişti. Dışarıda arkadaşlar daha önce herhalde bir sözlü tartışması olmuş.
Bundan dolayı da arkadaşlar göz göze gelmişler. Olay kapı dışında olan bir bıçaklama olayıdır. Yani bizimle alakalı olan herhangi bir konu değil. Emniyetteki arkadaşlar da e, konuyla alakalı zaten kamera kayıtlarını aldılar. Emniyette de mevcut bu konular. E, yani vefat eden kardeşimize de ben Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır diliyorum. Acı bir olay. E, bizim için de çok üzücü.
Dinliyorum. Gerçekten de çok korkunç bir tabloyla karşı karşıyalar. Yani bir annenin, az önce sizler de röportajı dinlediniz, hiç görmemesi gereken bir şey. Çocuğunuz yerde yaşam kalım mücadelesi veriyor. Hep diyoruz ya Allah sıralı ölüm versin diye. Çünkü hiçbir anne baba çocuğunu toprağa vermemeli. Ve o esnada oğlunuz yerde ve onları görüyorsunuz. Korkunç bir tablodan bahsediyoruz. Ve ısrarla söylüyoruz. Yani bu anlamda yaşı küçük, tırnak içerisinde on sekiz yaşındaki altındaki çocukların şiddet olayına dair e, burada Aile Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, bunların bütün hepsinin bir yıl boyunca diyoruz ki sokaktaki şiddete dair herkes kendi eylem planlarını hayata geçirsin ama hala yok. Niçin yok diyoruz? on beş yaşındaki bir çocuğun elinde o silahla, o bıçakla birlikte bu şekilde dolaşamaz. Bu kadar rahat o bıçağı sallayamaz. Bu kadar rahat o bıçağı bir başka, e, yaşıtının, e, göğüs bölgesine doğru o bıçağı vuramaz. Bir başka canı hiç kimse alamaz. Ama biz bunu bir senedir dememize rağmen bu bakanlıkların hiçbirinde bir eylem hareketi görmedik. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda şiddeti engelleyecek eğitimler vermedi. Aile Bakanlığı bu anlamlarda ailenin, e, ailenin sorumluluğu çerçevesinde çocukların şiddetten uzak durması için hiçbir eylem planını harekete geçirmedi. İçişleri Bakanlığı hiçbir eylem planı geçirmedi. Adalet Bakanlığı S S Ç dediğimiz suça sürüklenmiş çocuklarla ilgili yasa tasarısını düzenleyeceğiz dediler. Bir yıl boyunca düzenleyeceğini belirttiler. Bakan Yılmaz Tunç çıktı, açıklamalar yaptı, tweetler attı. Çok az kaldı dedi. Şimdi dedi değişecek dedi. Meclis açılıyor dedi. Gündemimize dedi suça sürüklenmiş çocukların yasası değişecek dedi. Hala o yasa değişmedi. Bugün de baktığımız zaman on beş yaşındaki çocuk katil, e, yarın mahkemeye çıkacak ve bütün indirim maddelerinden yararlanacak. on yedi yaşındaki bir çocuğu mezara göndereceksiniz. Ailesi bir daha o çocuğa sarılamayacak. Sadece toprağa sarılmaları gerekecek. Ama bunun karşılığında onu öldüren kişi yaklaşık yedi sekiz sene sonrasında dışarı çıkacak ve normal hayatına devam edecek. Neden? Çünkü o suça sürüklenmiş çocuk. Bizim nezdimizde o. Olay e, sonrasının görüntüleri vardı Alperen. Onları da bir verebilir miyiz? Çünkü burada baktığımız zaman her seferinde diyoruz ki bizim bu tarz olaylardan dersler çıkartmamız gerekiyor. Bizim bu tarz olayların bir daha yaşanmaması için hangi tedbirleri almamız gerekiyorsa bunları almamız gerekiyor diyoruz. Ama oluyor mu? Olmuyor. İşte diyoruz bir anne, baba E, bir çocuklarını toprağa koyuyorlar ve anne dedim ki hiç görmemesi gereken bir görüntüyü görüyor. Çocuğunun hani kalp masajı yapılırken ki bir görüntüyü görüyor. Bu asla ve asla unutamayacağı bir travmadan bahsediyoruz. Ya da az önce restoran sahibinin açıklamaları vardı. Ambulans kırk kırk beş dakika boyunca gelmediğini belirtiyor. Güngören'de olmadığı için Bayrampaşa'dan ambulans geldiğini belirtiyor. kırk kırk beş dakika ambulans neden bekler? Nasıl gelmez? Böyle bir hayati durumda kırk kırk beş dakika sonrasında ambulans nasıl gelir? O bölgelerde hiç mi ambulans bulamadılar? Yani Güngören'den ambulans gelmemesi, Bayrampaşa'nın yönlendirilmiş olması kabul edebilecek bir durumumuzu olmadığını da altını çizelim. O yüzden söylüyoruz ki bunun basit bir adli vaka olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Vatandaş çocuğuna kendi aracıyla hastaneye mi götürmesi gerekiyor? Bu tarz böyle yaralı durumda herkes kendi başının çaresine mi bakması gerekiyor? Ya da olay yerinde yapılacak müdahalelerin hepimizin bilmesi mi gerekiyor ki bundan sonrası için etrafımızda böyle bir şey olursa ambulansa geç gelecek diye bu müdahaleleri biz yapalım yani. Bakıyorsunuz Atlas orada kan kaybediyor. Dakikalar uzalıyor, umut azalıyor. Sonuç ne oluyor? İşte Atlas hayatını kaybediyor. At Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldığında da ağır yaralı olarak kaldırılıyor ve yapılan bütün müdahalelere rağmen de kurtarılamıyor. Yeni bunun için ne diyoruz? on yaşında, on yedi yaşındaki bir çocuk yan bakma iddiasıyla başlayan bir tartışma sonucunda hayatını kaybediyor. Bu noktada artık geriye dönüş var mı? Hayır, yok. Şimdi bu saatten sonrasında neyi düzelteceğiz? Bir sene boyunca artık bu bütün bakanlıklara kendinize çeki düzen verin. Bu bakanlıklar artık sokaktaki şiddete dair herkes kendi sorumluluk çerçevesinde bir şeyler yapması gerekiyor diyoruz. Ama bu zamana kadar hiçbir şey yapıldığını görmüyoruz. Ya da baktığımız zaman bu acılı aile anlamında ne bir arayanı var, ne bir soranı var. Ya da bu aile, bu anne, az önce de siz de duyduğunuz, birazdan o videoyu tekrar vereceğim. O annenin işte oğlunu, o çocuğunu o şekilde kalp masajı yaparken gördü, o sahneyi nasıl unutacak? Bir psikolojik destek veriyor musunuz? Aile Bakanlığı psikolojik destek veriyor mu? Hiçbir evladını kaybetmiş bu şekilde şiddet mağduru ailelerin hiçbirine Aile Bakanlığı tarafından gönderilen bir psikolog yok. Eğer ki gönüllü olarak birileri devreye girerse, böyle bir e, psikolog hizmeti verirse en azından hayata tutunabilmeleri için sadece öyle bir hizmet görüyoruz. Onun dışında herhangi bir şey görmüyoruz maalesef ki. Dediğimiz gibi olay sonrasında katil zanlısı yakalandı. O da e, hatta onun da şu an ismini veremiyorum çünkü dediğimiz gibi biz bunların isimlerini verdiğimiz zaman e, suça sürüklenen çocuk olarak yargılandığı için e, burada haklarında bir isim kullandığımızda bizimle ilgili sıkıntılar e, e, böyle hani çıkıyor ama e, kişinin tutuklandığını e, Ve çocuk cezaevine gönderildiğini de belirtelim. Hatta kendisinin de bir e, sosyal medya hesabı vardı. Sosyal medyadaki biyografisine buna da baktım. Kus, kusursuz olan Allah'tır e, yazısı var. Katil için söylüyorum yani. E, katil zanlısının e, sosyal medya hesabında da biyografisine kusursuz olan Allah'tır diye yazıyor ve kendisi de e, bir cana kıydığı için de e, şu an cezaevine konulmuş durumda. Ama ne kadar cezaevinde kalacak? Dediğimiz gibi maksimum yatacağı e, süre altı yedi e, bilemedim işte o kadar bir e, süre olacaktır diye bunun da altını çizmekte bir fayda var. O yüzden de baktığım zaman tablonun e, her geçen gün daha kötüye gittiğini de altını çizebiliriz. Yani Türkiye anlamında söylüyorum. Alperen annesinin bir röportajını yeniden bir dinleyelim. Sonrasında yine bir e, size konuşuyor olacağım. Görüntüden beni alabilirsin Alperen.
Anneciğim dedi ben gidiyorum kardeşimin yanına. Anneciğim dedi ben gidiyorum kardeşimin yanına. Tamam oğlum dedim, gecikme. Tamam anneciğim dedi. Gözlük takıyordu, gözlüğünü de taktı. Ah. Çıktı kapıdan. Sonra aradım. Bir şey istedim, gelirken marketten alır mısın dedim. Alırım anneciğim dedi. on dakika sonra kardeşi aradı beni. Anne kardeşimi öldürdüler dedi. Bıçakladılar, koş gel yetiş dedi. Gittiğimde zaten baygındı. Kalbi durmuştu, kalp masajı yapıyorlardı. Oğluma, oğlumun yüzü mosmordu, bütün kanı kaybetmişti. Ambulansa çok geç geldi, ambulansa çok geç geldi. Belki kurtarırlardı. Belki kurtarabilirlerdi. Ay, çok
Olay başlandığı zaman bir anda bıçaklama olayı saniyelik oldu. E, zaten
Bu zaman dediğimiz gibi annenin maalesef ki acısı çok yüksek. Yani tekrar bir başsağlığı diliyorum. Hani diyoruz yani konuşsak hani konuşacak çok fazla artık bir şeyimiz yok. Yani ne söylesek böyle baktığımız zaman hani biz de sadece bir noktasında e, dosyayı takip etmemiz gerekiyor. Ama bu dosyaya baktığımda bir takım eksiklikleri görüyoruz. Yani bu eksikliklerin başında da şunu şunu söyleyebilirim ki özellikle özellikle de altını çizmek istediğim bir şey var. E, o da hani şu açıdan e, söyleyeceğim. Sadece tek bir kişinin gözaltına alınmış olmasını da problemli olduğunu değerlendiriyorum. Çünkü burada bir kişinin gözaltına alınmaması gerekiyordu. Orada baktığımda o kavgada başka kişiler daha gözüküyor. Yani o kişilerin ifadesi alındı mı alınmadı mı? Şu an henüz daha dosyasını hani görmüş değilim. Ben de önümüzdeki hafta bu dosyaya bakacağım. Bu dosyayı konuşuyor olacağız ama şunu söyleyebilirim ki maalesef ben bugün hani ailede de e, böyle bir e, konuştum. E, işte dün defin işlemi gerçekleşti ve bugün aslında baktığımız zaman karnesini alacaktı. Belki de hani karnesini alıp ailesine e, verdiğinde Daha mutlu bir e, zaman geçireceklerdi. Ama e, ailesi için biz şu an hüzünlerin en e, büyük büyüğünü yaşıyorlar. Yani bir nevi hani diyoruz ateş düştüğü yeri yakar diye, en büyük ateş şu an ailesine düşmüş durumda. O yüzden de hani bu tabloya baktığımızda korkunç bir e, yere doğru e, yine e, maalesef ki hani gittiğimizin de altını çizelim. O yüzden ısrarla e, söylüyoruz, defalarca bunu e, söylüyoruz. Her fırsatta dediğimiz hani şöyle bir şey vardı. O da bizim artık bu kanunları değiştirmemiz gerekiyor. Bu kanunlarla birlikte az önce de saydığım bakanlıkların bütün hepsinin de yine harekete geçmesi gerekiyor. Alperen, sana iki dakikalık bir görüntü daha attım. Yine bir röportajımız daha var. Ee, hani ailenin bir röportajı daha vardı. Annenin, Gülhan Hanım'ın bir röportajı daha vardı. Ee, o da o röportajında ömür boyu e, cezaevinde kalmasını istiyor. Ama üzücü bir şey maalesef ki e, ömür boyu cezaevinde kalamayacak. Dediğimiz gibi burada baktığımız zaman e, yedi sekiz yıl sonrasında e, çıkacak, normal hayatına e, katil zanlısı devam ediyor olacak. Ama biz e, dediğimiz gibi ailesi bir daha Atlas'a sarılabilecek mi? Hayır, Atlas'a sarılabilmek için dün defnettikleri sadece mezarlığa gidip en fazla toprağına sarılabilecekler. Onun dışında da bir daha ne bir anne, yani anne annesi olarak e, belirtelim, e, kokusunu, oğlunun kokusunu bir daha e, içine çekemeyecek. Bir daha doya doya çocuğuna sarılamayacağının da altını çizelim. O yüzden de diyoruz ya, ısrarla söylediğimiz bir şey var. E, anneler hep diyoruz ağlamasın diyoruz. Bu anlamda da e, bir e, çocuklarımız mezara girmesin diye belirtiyoruz. E, o yüzden de ısrarla altını çiziyoruz. Bunlar sadece basit bir kavga meselesi değil. Artık evde de bizlerin de bütün hepimizin de çocuklarımıza bunları söylemesi gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman da artık Atlas Çağlayan e, yok. Geride yıkılmış bir aile var. Vicdanları kazınan sorular var. Cevapsız baktığım zaman nedenler kaldı. Dediğim gibi hani e, bunların bütün hepsinin de e, altını çizerek konuşmamız gerekiyor. Bu yayında da her zaman şunu hatırlatmamız gerekiyor. Çocukların birbirini öldürdüğü bir ülkede herkesin sorumluluğu vardır. Bunu unutmayın. Hepimize sorumluluk düşüyor. Bizim amacımız da sorumlu bir şekilde bu yayını yapmaktır. Alperen, annenin röportajı hazırsa onu verebiliriz. E, hazırsa ver Alperen.
Ah, Atlas'ım için adalet istiyorum. Oğlumu her gün gitmiş olduğu kafenin önünde caniler tarafından bıçaklandı. Bizim sesimizin duyulmasını istiyorum. Yavrum için adalet istiyorum. Benim çocuğuma bunları yapan kişiler on beş yaşında. Ama on beş yaşındaki çocuk değiller. on beş yaşındaki caniler. Ve ben Ah, oğlumu toprağın altına koydum. Ah, benim yavrum toprak oldu. Onlar da bir ömür o cezayı çeksinler. Önce Ahmet'i, sonra benim yavrumu Atlas'ımı katlettiler. Bundan sonra başka çocuklar zarar görmesin. Başka çocukların anneleri yanmasın. Ah, benim öğrenmem oğlum evdeydi. Beni bekliyordu iş çıkışında, eve geldim. Benim eve geldikten sonra anne dedi, ah, kardeşimin yanına gideceğim. Oğlumdan, diğer oğlumdan aynı kafeye arkadaşlarıyla gitmiş. Oğlum Atlas beni beklemiş evden gelmeme. Ben geldikten sonra gitti. Oğlum geç kalma dedim, merak ederim. Ama gitti. Gittikten yarım saat sürdü sürmedi. Ondan sonrasında ikizi kardeşi aradı. Anne kardeşimi bıçakladılar, ölüyor. Yetiş diye. Ah, olay yerine gittiğimde oğlum can çekişiyordu zaten. Ah, kalp masajı yapıyorlardı orada da. Ama yüzü mosmordu. Bütün kanı bitmişti. Bütün kanı gitmişti. Sonra ambulans geldi ama ambulans da çok geç geldi. Ambulans da çok geç geldi. Ah, ah, ambulansta kalbini tekrar çalıştırdılar. Hastaneye gittik. Hastanede ameliyat aldılar acil. Bir buçuk saat sürdü. Yarım saat bile yaşayamadı yavrum. Yarım saat sürmemiştir yaşaması. Vefat etti dediler, öldü dediler. Öldü dediler, yavrumu bitirdi, bitti. O cani katil çocuğumu öldürdü. Kendi ne olacağı belli değil. Ne olacağını ömrü boyunca hapis yatmasını istiyorum. Atlas için adalet istiyorum. Herkesin sesimi duymasını istiyorum.
Biz de Atlas'ın ve ailesinin sesi olmak için bu yayını yapıyoruz. Onu da belirtelim. Çünkü yan bakma bu ülkenin en kanlı bahanesi haline geldi. En ufak bir şeydi işte yan baktı, öyle oldu, böyle oldu diyerek biz cinayetleri görüyoruz. Ama gerçek sebep bu değil. Gerçek baktığım zaman şiddetin sokakta normalleşmesi. Bu her tarafta görüyoruz. Sokakta, trafikte görüyoruz, yolda yürürken görüyoruz, yan baktığın oluyor, omuz attığın oluyor. Artık şiddeti, e, şiddetin sokakta her böyle köşesinde normalleşmiş durumda. Çocukların korunamaması, yani çocuklarımızı korumamız gerekirken, yani şu an aslında devleti devlet yapan unsurların en başında olması gereken çocuklarımızın korunması, yani sokaktaki çocukların korunması gerekirken bunu Koruyamıyoruz. Taşıması yasak olan aletlerin ulaşımın kolaylığı. Bakın az önce size o videoyu gösterdim. on beş yaşındaki katil zanlısı çok rahat bir şekilde üstündeki bıçağı çıkartıyor ve defalarca göğüs bölgesine Atlas'ı bıçaklıyor. Caydırıcılığın tartışmalı hale gelmesi. Çünkü ne diyoruz? İşte az önce Gülcan Hanım'ın size videolarında taleplerini söyledik. Ömür boyu hapis yatmasını istiyor ama ömür boyu hapis mi yatacak? Hayır, ömür boyu hapis yatmayacak. yedi sekiz sene sonra dışarıda olacak. Çünkü on dört on beş yaşındaki çocuklar kendi aralarında e, tartıştığında artık bunlar ölümle sonuçlanıyor. Bu artık çünkü baktığım zaman bu bir e, istisna değil. Yani bunun gibi şey. Bu uzun zamandır Türkiye'nin sokaklarındaki çocuklarındaki bir alarm durumu. Ama o alarmı maalesef hiç kimse duymuyor. Çünkü bunu ısrarla söylüyorum. Adalet Bakanlığı bir senedir S S Ç olarak adlandırılan suça sürüklenmiş çocukların yasasını çıkartmış değil. Bugün Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama yaptı. Casper'lar suç örgütüne mensup otuz sekiz e, çocuk e, suçlu tutuklanarak cezaevine gönderildi. Neden? Çünkü bunlar örgütler tarafından kullanıyorlardı. Yasalar çocukları koruduğu için, buna dair bir caydırıcılık olmadığı için. Evet, bu an baktığımız zaman Atlas Çağlayan baktığımızda yine bir istatistik gibi kalacak ama bu bir istatistik değil. Çocuk ölümlerindeki bir istatistiktir. Bir evlat, bir arkadaş, bir genç, e, ikizinin bir kardeşi, annenin, babanın bir evladı, gözünden kıskanarak baktığı evladı. Bugün Atlas konuşamıyor ama bizim konuşmamız gerekiyor. Annesinin yerine e, az önce o da söyledi. Bizim bunu konuşmamız gerekiyor. Israrla bundan bir sene önce Ocak ayında öldürüldüğünde başka Ahmetler hayatını kaybetmesin dedik ama üzerinden sayısız Ahmetleri kaybettik. Sayısız Gülden Johnny'leri kaybettik. Sayısız kız çocuklarımızı kaybettik. Koruyabildik mi? Hayır, koruyamadık. Yine aynısını söylüyoruz. Yarın başka bir Atlas e, konuşmayalım istiyoruz. Yarın başka bir Atlas olmaması için bu saydığımız bakanlıkların harekete geçmesi gerekir diyoruz. Sokaktaki şiddetin dinmesi için ama maalesef ki e, dinecek mi? Dinecekmiş gibi de görünmüyor. Yarın belki Atlas değil bir başka çocuğun dramını konuşuyor olacağız. O yüzden de bu yayın bir e, öfke yayını ya da atıyorum işte e, birini e, böyle hani e, suçlama yayını olarak değerlendirmesin ya da e, bu yayını yapmamızın e, amacı aslında biraz daha böyle bir e, farkındalık yapmak. Çünkü bu tarz böyle yayınları yapmak kolay değil. Az önce de size söylemiştim. Zor bir yayın benim için de. Çünkü çocuklar birbirini öldürüyorsa bu toplum sınıfta kalmıştır. Biz şu an sınıfta kalmış bir toplum olma yolunda ilerliyoruz. Atlas'ın adı unutulmasın e, diye e, bu yayını da burada artık e, sonlandıracağım. Çünkü e, yani konuştukça belki de daha fazla bir tepki gösterisimiz geliyor. Tepki gösterecek e, Tepki gösterirken de bazen ister istemez e, farklı şeyler de ağzımızdan hani çıkabilir. O yüzden de maalesef her zamanki söylediğim gibi diyeceğim, Allah e, çocuklarımızın karşısına hep iyi insanlar çıkarsın diyorum. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu e, bugün bir kez daha bu yayında görmüş olduk. Hepinize hoşça kalın diyorum. Ayağınıza taş değmesin.